Ya bizim şu şey uzadı bir bayağı yani. Bu bizim nikah işi. Yani istersen gidip gün alalım, bitirelim şu işi. He?
Bir acelesi yok Mesut. Hem sırası mı şimdi yani?
Ya sırası mı kalmış kızım yani? Sıra gelmiyor ki zaten. Yani ne zaman niyetlensek başımıza bir şey geliyor yani. Gidelim atalım öyle törensiz falan, ne olacak? Bitsin bu iş.
Ben acelesi yok diyorum Mesut. Allah aşkına bir lafımı dinle ya. Tunç senin oğlunsa benim de kıymetlim. Hele bir o düze çıksın. Ondan sonra konuşuruz bunları.
İyi, sen bilirsin.
Göremedik nikahı ama çıkmış bunlar. Getireyim dedim. Albümde seçerseniz ulaştıralım.
İstemez kardeşim albüm falan, tamamdır burası.
İyi günler komiserim.
Vay be. Fotoğraflar ha.
Ya olmayan düğünün fotoğrafları.
Olmayan deme usta. Yarım kalan.
Ne biçim iş değil mi ya?
Öyle. Kısmet. Ne yapacaksın peki?
Selin'le mi?
Oğlum başka kim olacak lan?
Vallahi üzdük yorduk birbirimizi usta. Tam böyle düze çıktık. Bundan sonra rahatız dedik böyle. Bir daha, bir daha Allah, bir daha, bir daha Allah.
Vazgeçmeyeceksin ama değil mi?
Selin bu usta. Yani nasıl vazgeçeyim? Yarın bir oturalım konuşalım diyorum ya. Bir hatırlayalım şöyle nerede kaldık, ne yapıyorduk. Böyle olursa kopacağız. Ondan korkuyorum.
İyi yaparsın, iyi yaparsın. Konuş bence de. Yapmak zor, yıkmak kolay usta. Aman diyeyim.
Ulan üstümüze başımıza da bir şey alamıyoruz. Kızın karşısına hep böyle çıkıyoruz ya. Aman.
Selin nereye? Gelir şimdi Mesut abi.
İyi ya, gelirse selam söylersin Mazlum. 2 saat bekledim, yeter.
Biraz daha dursaydın.
Mazlum, görüşürüz.
Allah Allah, ne oldu bunlara ya? Alo? Ne oldu ki Tunç'a?
Yok o dosya bizde değil. Teslim ettik onu biz. Tamam.
Selin,
Mesut, biraz konuşalım mı?
ben de onu diyecektim. Bugün için böyle bir...
Gelsene. Ben biliyorum senin için de benim için de kolay değil.
Bunlar nereden çıktı? Ne oluyor?
Bir kesme sözümü. Ne olur müsaade et, tamam mı?
Tamam.
Ben senin eşyalarını topladım. Biz düğünden sonra evlenince beraber kalacağız diye yerleştirmiştik. Ama artık gerek yok.
Gerek yok mu? Ha? Öyle mi Selin?
Öyle, öyle gerek yok Mesut. Çünkü bir anlamı yok. <laughs> Üzülmenin, birbirimizi hırpalamanın hiçbir anlamı yok. İnsan bir başkasını bunlar için sevmez. Tam tersi için sever değil mi? İster. Biz seninle iyi değiliz ki. Ya iyi olabilseydik, seninle beraber mutlu olabilseydik şimdiye kadar çoktan... Anlıyorsun değil mi beni?
Anlamıyorum.
Biraz düşündüğünde hak vereceksin bana. Mesut, İnsan yorulur. Umut etmekten de yorulur bazen. Ben çok yorgunum.
Neden, neden ayrılık, neden, neden yalnızlık, neden bizi bulur hep böyle severken? Neden, neden ayrılık, neden, neden yalnızlık, neden bizi bulur hep böyle severken? Neden, neden ayrılık, neden, neden yalnızlık, neden bizi bulur hep böyle severken? Neden, neden ayrılık, neden, neden yalnızlık, neden bizi bulur hep böyle severken? Ne senle ne sensiz, şu kalbim çaresiz, eski bir resimle avunuyor. Bir yanda keşkeler, bir yanda gerçekler, geçmişe takılı yaşanmıyor.